Arkadaşlar çok hoşunuza gitmeyecek biliyorum ama pozitif ayrımcılık kararnamesi üzerine her türlü mahlukatı okulumuza almak mecburiyetindeyiz.
Bana bak Cihan. Kızımdan uzak duracaksın.
Ben senin dünya ahiret bacınım.
Buyurun Haşmet Bey, bir şey mi diyeceksiniz?
Ee, kolay gelsin Suzan Hanımcığım.
Ay hocam hoşuma gidiyor.
Çalışıyor mu bu?
Yok, kendisi ev hanımıdır. <laughs> Çalışıyor çalışıyor, şaka yaptım.
Bu arkadaşınızın neden kolunda kolluk var? Buyurun.
Bilmiyoruz.
Geri zekalı.
Benim adım Osman Yüce. Beden eğitimi öğretmeninizim.
Kaçmayın, kaçmayın, çömün, çömün.
Artık komik gelmiyor muyum sana?
E, akşam ezanı okundu mu?
Çok seviyorum bu Brezilya'dan gelen biber gazlarını.
Vallahi mı? Ama bundan sonra benim en sert tarafımı hissedeceksiniz. Suzan Hoca var ya. Evet. Suzan Hoca'nın da arada bir götüne başına bakıyorum.
Ya demek öyle.
Yuh.
Mestan. Hanım, ben intikam almaya gidiyorum. Akşama bir şey lazım mı?
O ne lan?
At şırıngası.
Pazara gidelim, bir polis alalım.
Polis amca görmedi gizlice dönenleri, kazanan kaybedeni İstanbul'da var hepsi. Bu şehir deli gibi, bu şehir zehir gibi, meyvesi çok lezzetli, Alaturkalar seni. Cep harçlıkları çalan adamdan mafya babasına kadar uzanan bin bir çeşit yasa dışı insan takipteyiz. Sen yakalanacağım bunu bil yeter. Koğuşum seni bekler, kelepçeleri tak hapishanem bak. Önce düşünsen sonra bir şey yap. Gel yoksa denk at.
Ah, bu arada da taytınız süper yakışmış. Sıcacık, parlacık, daracık.
Tamam, anladık.